Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil sekiz yani Resident Evil Village'in beşinci bölümüyle karşınızdayım. Hiç uzatmadan e, işte intro izleyeceğiniz.
That's who was behind all this?
Burası hala açılmadı mı? Yok, açılmamış. Bu ne? Ha, direkt bunu aldık abi, çok iyi. Parça alalım.
That makes two.
Kavanoz. Etti iki, çok iyi. Kendi kendine açılıyor zaten kapı. Bu düşüyor. Tak, kapı açılıyor. Arkadaşlar burada bir yerde hazine olması lazım. Bir dakika, ona gidelim mi? Buradaymış. Bak şuradan şöyle bir yol var. Ama ilk başta böyle ilerleyip asansörle aşağı inip oradan hoppala bumbala yapmamız lazımmış. Şimdi dediklerimin hepsini yapacağız. Hoppala bumbalayı özellikle yapacağız.
Bu ne diyorum? Ne olur ne olmaz abi. Sen sür diyor.
Geldik.
Sürüyorum. Açıl ey kara gümrük.
Parçayı yerleştireceğiz.
Ben geliyorum. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Oha. Lan be.
Kara gümrük yanıyor, herkes benden biliyor.
Lan parçayı yerleştireceğiz ne?
Ben suçsuzum diyorum.
Saçma sapan adama bak. Hadi be. Yok artık, bu obez nasıl bu kadar fazla zıplıyor da biz bu kadar yavaş koşuyoruz. Hadi hayırlı işler. Çaklarım ha. Bu şey he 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 hatırladım. Bu evin anahtarları uymuyordu hatta, hatırlıyorsunuz mu? Büyük ihtimalle oradan aldığımız anahtarı buraya sokacağız. Hadi bakalım. Aa aynen aynen. Bu. Sok. İşte bu. Evet. Ne yazıyor bakalım? Beşinci doğum gününü asla unutmayacağım. Puzzle gibi puzzle başlıyoruz yine, hadi bakalım. yirmi yedi sıfır dokuz on yedi. İşte. Bu ne? Hadi bakalım başlıyoruz. Yeni bir yer, yeni bir yolculuk, yeni bir bok. Burada vahşet olmuş biraz. Hoppala. Ölmemiş. Öldü sandım. Git. Git. Hoho. Kristal. Hmm. Buradan işlenmiş demiri sokuyoruz. İşlenmiş demir anahtar. Aha, bomba atarı bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar bomba atarı bulduk. Artık devamını adamlar düşünsün. Artık devamını karşıma çıkacak. Of, bir de yedinci mermi geldi. Karşıma çıkacaklar düşünsün. Bundan sonrasını karşıma çıkacaklar düşünsün. Ben düşünmeyeceğim. Ben acımayacağım artık bu saatten sonra onlara. Nanay olmuş yani. İncele. Kırılabilir mi? İlla bana o bomba atarı çıkaracaksınız değil mi? O bomba atar bu zamanlar içinde. İşte bu. Şarjör değiştir. Bana ne?
Tırman. Hopla. Sen nesin be Ethan? Kaslı Ethan. Ne yazıyor? Baraj asansörü. Baraj asansörüne buradan gidiliyormuş. Hiç baraj asansörüne gidecekmiş gibi durmuyor ama neyse. Daha çok benim ölümüme gidiyormuş gibi duruyor. Bir kere daha kolumun kopmasını yaşamak istemiyorum. Bizim adam o kadar şey yaşadıktan sonra hala bunu indirebiliyor ya. Ya keşke yukarı çıksaydı ya. Lan daha da iniyoruz. Ne kadardır iniyoruz? Ah Allah şükür vardık. Ay, cidden bok götürüyor burayı yani. Devamlı. Haydi hayırlısı. Aha. Aha. Alalım. Şu obez bakmıyor ki, alalım. Al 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 al. Obez bakmıyor. Ne eh eh diyorsun.
Damn freak!
Ee, şurayı kapatmadı. Salak. Durdum durdum. Bak bak şimdi durdum bak. Şu an yaptığımızı görseydiniz keşke.
How do I get out of here?
Şu an durdum. Tam tam şimdi durdum yani. Kaçtım ben, hadi öptüm bay. Aha, hazine var. Hazine almaya gidelim abi. Nasıl fikir? Bence bayağı iyi. Kayık. Motor çalıştır. Motor mu bulmam lazım bir de? Tekne anahtarına ihtiyacım var. Burada vardır herhalde tekne anahtarı. Tekne anahtarı madendeki kulübeye bırak. Hans öldü. Artık balık tutamayız. Mermilerin hepsini toplayalım. Lazım falan oluyor. Hayır. Hiçbir zaman öyle bir şey olmayacak. Tekne anahtarı. O zaman bebeğimizi kullanış testine başlayabiliriz. Mermiyi yenile. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Senin gibi küçük minik. Ben buradayım. Hala ölmüyor. Ölmeyi düşünüyor musun? Hmm. Ha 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 ha. Nerede uğraşıyoruz aga ya. Motor çalıştır, tekne anahtarı.
Biz mi süreceğiz? Barajı bununla geçeceğiz abi, evet. Baraj da bok götürüyor ya. Ben devam.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Ya işte böyle bir şey olması dışında hiçbir sorun yoktu.
What was that?
Ve böyle bir şey oldu. Kesin o kadın ya da yaratık kesin o yaratığa dönüştü ve beni pompalamaya gelecek büyük ihtimalle beş dakika sonra. Kaçmayın. Orada yerde hareket eden bir şey var bu arada.
Research post or something? What the fuck are they doing here?
Ne yapıyorsun lan? SWAT takımı geldi, üstümüze zıpladı.
Stay the fuck down!
Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far.
Aha. Chris?
It'd be a shame if something happened to you now.
Sure, Chris. Why not? You killed Mia.
Chris?
Now do me and finish the job.
Mia'yı niye öldürdün? Beyinsiz. Aha.
You stay out of our business, Ethan.
What business?
God, watch out!
İyi bari Chris bizim hayatımızı kurtardı. Eyvallah. Ben zaten Chris'i sevmiştim ya. Yani Chris de bizim karıyı öldürmeseydi iyiydi.
What are you talking about?
Ne yüzüme kusuyorsun? Şunu kafada bir pompalı. Ha, suya düştü. Ve canavara mı dönüşecek cidden abi ya? Abi. Kaçış yolu aramaya başlayabilirim, evet. Suyun altına girersem ben bu beni büyük ihtimalle pompalayacak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne oldu az önce? Oo. Okey.
What am I supposed...
Bir ev. Camından atlayayım bari.
He said the exit's underwater.
Kontrol kulübesine de bak. Turuncu boş. Turuncu turuncu şey şey şey. Hoppa tamam.
I can drain the water. <sighs> Shit, there's no power.
Güç yok. Geriye nerede bunun? Arkada bir şey nefes alıp duruyor bak. Bu evin arkasında bir şey mi var? Bir şey mi değil, birim var. Allah sen belanı versin, altıma sıçırttı beni. Duke ne yapıyorsun burada? Bu obez buraya nasıl geldi benden önce? Böyle yapılmayacak herhalde. Hah, incele. Kanka Konka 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 konka. Bu ne? Bu kol çok eski, her an kırılacak gibi geliyor. Umarım kırılmaz çünkü elimizde tek yedek kol ikinci el değirmeninde. Hadi başla döndürmeye. Başka kolumuz yokmuş. İkinci el değirmenindeymiş.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Umarım kırılmaz dedik.
Ugh, seriously?
Ya Ethan, sen gerizekalı mısın ya? Bir de oradan şeye gideceğiz. İkinci el değirmenine gideceğiz. Heh. Bir de gittiğimiz yola bak. Gelse ayağımızı ısırsa haklı. Haklı vallahi haklı, billahi haklı şimdi. Yaratığa hak verdim. Bizim Ethan gibi bir tane sala. Hı. Dedim de geldi bir de.
Not looking in fish food.
Niyetli değilsen gerizekalı böyle hareketler yapma. Hadi be, geliyor. Koş. Kırdık. Yolumuzu açtık. Geç geç. Yol veriyorum sana. Ne, ne kadar centilmen birisiyim. Yol veriyorum herkese. İttir. Bas. Helalsin Ethan.
Damn.
Gerizekalı. Ne yapacağız? Aşağı geçeceğiz. Oha.
Ugh, stinks.
Ben olsam onu çekmezdim. Oğlum. Hadi. Hadi. Biraz beni öldürttü. İlk başta beyazınkini açacağım. Sonra koşacağım burada mavininkini açacağım. Bunu açacağım. Koşacağım bunu açacağım. Koşacağım bunu açacağım. Açıl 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 açıl. O beyazın da süresi var. Hadi dostum. Nerede lan bu? Neyse koştur. Oo, çok yakında.
Ne yapıyorsun? Mola verelim bir. Senin evin olması benim sence umurumdamış gibi gözüküyor mu? Anneni... Aha, ezik, kolsuz, velet. Okey. Ben şu Miranda anayla teke tek atmak istiyorum ya. Kabul var mı? Şeyini keseceğim de. Maşallah. Oho.
Caught myself a big one.
O zaman
Need to get out of here.
kurtardım. Heh, bunun tepesine çık şimdi. Bıçak atmam gerekiyor, bir dakika dur. Ya da aynen. O zaman hadi Ethan, bas oğlum. Bas oğlum Ethan. Bas oğlum. Helal be. Sen nesin be babuş? Sen bir gerizekalısın babuş, doğru. Sen nesin onu hatırladım şimdi. Sinirlendirdi beni. Burada kapı yok mu ya? O da mı yukarıda? Kapıya da cam lazım bize. Düşebilecek bir kapı yok ortada. Ha, buradan gidecekmişim. Diğerine bir kayış. Havada beni yemesin de. Kolu kırdın. O kadar uğraştırdın bizi. Yedek kolu gitti kaldık. Bunu da kırarsan senin kafanı kırarım. Oraya senin bir şeyini sokarım, öyle çevirtirim yani. Yapacak bir şey yok.
Okay.
Okey diyor bir de. Ben kapağını. Lan ters bakmamız gerekiyormuş. Benim de beynim yeni yetti. İşte. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Bu canavar ne yapacak şimdi?
Got it.
Başardım. Bir çıkış yolu bul. Fuck.
Nereye gidiyorsun? Kaçma kaçma kaçma, gel gel gel. Teke tek atacağız, teke tek atacağız. Daha teke tek atmadık. Sen nereye gidiyorsun teke tek atmadan? Ben şimdiye kadar yendiklerimin hepsiyle teke tek attım. Seninle de atmadan bırakmayacağım seni. Yapacak bir şey yok. Senin o mideni patlatacağım. Sen bana o kadar çektirdin. Ben de seni öldürmek zorundayım. Üzgünüm. Lan obez dedim diye öldürdü beni. Lan boklama ekranımı, boklama. Lan sıçma. Lan! Lan can basamadan tek attı. Allah belasını versin cidden ya. Yeter artık, yeter. Bu diğerlerinden de zormuş abi ya. Bu şeylerden daha zor. Bu ön... Aha öldü. Allah'a şükür öldü. Allah'a şükür öldü. Sonunda patlıyor. Sonunda kırılmayan engel açıldı. Hatta yetmedi adama mayın koyarak öldürdüm. Mayınla öldürdüm. Ha tabanca mermisi. Yenile. Oo. Evi de güzelmiş, oturduğu yere bak. İncele. Bunu da birleştirdi. Aha.
You're better off than I thought.
Heisenberg.
Who's that?
Oh, come on. We just met a while back, not that it really matters.
You're the last asshole in my way, aren't you?
Yolundaki son push sensin değil mi?
You've got fight. I'll give you that, Ethan. But what's the plan when you have all four flasks?
Çocuğumu çağırmaya.
What are you trying to get at?
I could lend you a hand.
Uh, trying to get on my good side?
Git sana mı inanacağım?
Oh, don't get cocky. I'd kill you if you weren't worth the trouble.
There's a stronghold not too far outside the village. Go there and get my flask. Do that, and
It's a trap!
First, head back to the graveyard.
Kesinlikle bir bait bu. Son mezarlığa geri dön.
Self-centered
Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde de Heisenberg'ün dediği kaleye gideriz. Oradan dördüncü parça alırız. Olanı kalanı hallederiz. Ya yani yarın büyük ihtimalle son bölüm gelecek. Hayır, yarın dediğim perşembe günü son bölüm gelecek ya da çarşamba. Hiç fikrim yok. İkisinden birinde büyük ihtimalle perşembe olur. Son bölüm biraz uzun sürer. Hızlı kesmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonsuz asansör bitecek inşallah.